Şimdi işletmeler için, esnaf için önemli bir haber var. POS cihazı kullanımında komisyon ücretinde indirime gidildi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası böyle bir karar aldı. Fakat banka kartları için ayrı, kredi kartları için ayrı bir uygulama yapılacak artık. Bunlar ayrıştırıldı. Kredi kartı kullanımında POS cihazında yine komisyon oranı aynı, %3,56. Ama banka kartı kullanımında bu oran %1,04'e düşürüldü. Aslında bu vatandaşları da tüketiciyi de ilgilendiriyor. Çünkü hepiniz karşılaşmışsınızdır. Alışveriş yaparken kredi kartıyla ödeyeceğimiz zaman bazı esnaflar diyor ki kredi kartıyla, yani kartla ya da banka kartıyla ödeyeceksen o zaman 100 lira daha vermen lazım, 200 lira daha vermen lazım ama nakitse indirimli. Bunu niye yapıyorlar? Çünkü POS cihazı kullanımında, yani kartlı işlemlerde esnaf da bankaya bir komisyon ödüyor. Bu komisyonu ödememek için nakit işlemlerde indirime gidiyorlar. Yani tüketiciye yansıtıyorlar onun da maliyetini aslında, o komisyonun maliyetini de. Şimdi artık kartlı işlemlerde acaba hala bu sisteme devam edecekler mi? Çünkü burada komisyon oranı düştü. Belki burada tüketiciyi artık biraz daha az yansıtırlar. Onu da yaşayıp göreceğiz. Siz nasıl buldunuz? Komisyon ücreti bence aslında burada tamamen kalkmalı. Aynı fikirde misiniz? Yorumlarda yazın.